Sizce Tuzla olası bir depreme hazır mı?
Vallahi Tuzla'nın içi e, pek etkileneceğini zannetmiyorum. Çünkü eski Rum evleri var burada.
Şu anda hazır değil.
Tuzla olası bir depreme hazır değil gibi gözüküyor. Bu yaşadığımız son tecrübeyle gördük ki yani insanların acil bir durumda çıktıklarında toplanabilecekleri güvenli bir alan kalmamış.
Hayır, hazır değil.
Neden?
Çünkü biz bu eski mahallede, eski cami mahallesinde oturuyorum. Yani çok eski evler.
Bence öncelikle Tuzla sadece değil, bütün İstanbul olarak, hatta bütün Türkiye olarak depreme hazırlıklı değiliz.
Tuzla'da şu anda acil toplanma alanları ve yeşil alanların yeterli olmadığını, işte gerekli kentsel dönüşümün de tam olarak Tuzla'daki bazı yerlerde uygulanmadığını yani görüyoruz. Şu anda İstanbul'un diğer ilçelerine göre biraz daha belki Tuzla daha rahat olabilir kat bakımından, işte yeşil alan bakımından ama daha fazla olması gerekir.
Vallahi sadece Tuzla değil, İstanbul'un hiçbir ilçesi hazır değil gördüğümüz kadarıyla.
Bana göre hazır değil.
Tuzla fena değil ama İstanbul hazır değil.